Arkadaşlar merhabalar. Bu video ile birlikte size e, özellikle temel oluşturacak düzeyde bir MATLAB bilgisini verebilmek adına bu e, seriye, yani MATLAB serisine başlamak istedim. E, bu dersimizde ilk başta bir giriş yapacağız. MATLAB nedir? Ne işe yarar? E, neler yapılabilir? Bununla ilgili sizin e, mühendislikte temel olarak özellikle e, kullanacağınız bazı alanlar olacaktır bu programı. Çünkü oldukça özellikle e, grafiksel işlemler için e, oldukça önemli bir programdır. Tabii daha ileri düzeylerde şurada bakın Simulink denen simülasyonların e, modellenerek yapılabileceği bir kısım var. Burası da oldukça kullanılan bir şey. Ha, ben kullandım mı derseniz ben bunu açıkçası hiç kullanmadım. Ama MATLAB'ı çok kullandım. Ee, özellikle kendi e, çalışmalarımda grafiksel ağırlıklı bir nevi e, yazılan teoriksel bir formülün e, grafiğe dökülmesi kısmında özellikle e, atıyorum bir antenin polar grafiği dediğimiz antenin hangi yönde ne kadarlık bir ışıma yaptığını vesaireyi e, oldukça birçok içerisine değişken alan bir denklemin e, rahat bir şekilde burada e, denklemin MATLAB'da yazılarak rahat bir şekilde e, grafiğini elde edebiliyoruz. E, dediğim gibi birçok alanda kullanılabilir. Özellikle e, sinyal, e, dijital sinyal işleme, e, daha sonrasında anten, e, başka birçok grafiğe ihtiyaç duyacağınız kendi çalışmalarınız vesairede MATLAB oldukça kullanılır. Veya başka bir simülasyon programını kullanırsınız. O simülasyon programında belirli değerler için farklı değişkenler, sonuçta grafiğin mantığı nedir? Belirli e, input değerler için output üreten bir durum. E, birçok input alan değerler için output e, elde ettiğimiz zaman bunu grafiğe dökmek isteriz ve birçok başka simülasyon programları da e, yüzde doksanı belki hemen hemen hepsi MATLAB'a çıktı verir. Çünkü MATLAB'da kullanılabilir e, olması istenir. Çünkü onları grafiğe dökmek istediğimiz zaman kullanmamız gereken en önemli program MATLAB'tır. Şimdi buradaki MATLAB'ın açılımı nedir? E, Matris Laboratuvarı diye e, isimlendiriliyor. Bunun kısaltması işte MATLAB. MATLAB diye okuyan oluyor. MATLAB, işte MATLAB diye okuyan oluyor. Ben genelde MATLAB diye alışmışım. O yüzden e, siz de buna takılmayın açıkçası. Önemli olan bu programı nasıl e, faydalı bir şekilde kullanılabiliriz, kullanabiliriz. E, ona bir göz atmak. Şimdi mesela bu programla ilgili temel olarak açtığınızda böyle bir ekran gelir. İlerleyen zamanlarda script dediğimiz şu kısımda e, dosyaya yazma dediğimiz kısmı daha çok kullanıyoruz. Hatta hemen hemen hep onu kullanıyoruz. Bu bölgede sadece hızlı bir şekilde belirli işlemleri Command Window, Command Window dediğimiz buradaki bir nevi e, Emri verdiğimiz, yani şunu şunu ata, şunu şunu yap dedikten sonra e, genelde o hızlı işlemleri burada yapıyoruz. Belirli komutlar var. Bunların hepsinde ben size ihtiyacınız, yani temel oluşturacak düzeyde vermeye çalışacağım. En başta dilerseniz bu çok büyük bir bilimsel hesap makinesidir. Ee, aslında bu bunun en kısa isimlendirilebilecek hali budur. Ee, çok büyük bir bilimsel hesap makinesi olduğu için en başta hesap makinesi işlevini bir kullanalım. Ee, dilerseniz bu işlemlere şöyle başlayalım. Değişken atayarak başlayıp daha sonrasında ise bu değişkenleri kullanabiliriz. Ee, ihtiyacımız oldukça tüm bölgelerini, e, buradaki farklı farklı e, kısımlar var ama e, mümkün olduğu kadar ihtiyacımız olan yerlere odaklanmakta fayda var. Eğer ki ihtiyacımız olursa zaten ihtiyaçtan ötürü her şey ortaya çıkıyor. E, başka neler yapılabileceğini hep ileride göreceğiz. Yani birçok e, başka özellik olarak eklemek istiyorum. Aklıma yeni yeni şeyler geliyor. E, atıyorum e, birçok formül, hazır formül var. Bunlar e, daha hiç uzun uzun hesaplarını yazmanıza gerek kalmadan klasik, e, spesifik e, formülleri kullanarak içerisine aldığı değişkenlerle bir nevi e, fonksiyon, hazır fonksiyonlar oldukça fazla MATLAB'da. Bunu rahatlıkla e, help'ini çok kullanırsınız bu programın. Help'inden e, kullanarak birçok aradığınız şeye ulaşabilirsiniz. En çok kullanılan kısımlarından biridir MATLAB'ın help kısmı. Ee, şu an ben help'i çalıştırdım. Açılmasını bekliyorum. Açılır umarım. Şu an işte help kısmında aradığınız her özelliği, atıyorum bir antende Bessel fonksiyonu ile ilgili birçok Bessel fonksiyonu var. Bunlardan e, bir ihtiyacınız olduğu zaman birçok Bessel J, Bessel Y, bakın bunların hepsi ayrı ayrı mesela Bessel fonksiyonları. Burada mesela nasıl kullanacağınızı yazıyor. Ee, yani bunun gibi binlerce belki burada formül var. Dediğim gibi ihtiyacınız ne ihtiyacınız varsa help kısmından onun ona kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Bilmiyorsanız bile oradaki yazan örneklerden öğrenebiliyorsunuz nasıl kullanabileceğinizi. Şimdi mesela en basit temel e, hesap makinesi işlemiyle bir başlayalım. Mesela x eşittir e, üç deyip atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buna enter'a bastığım zaman buradaki sağ taraftaki workspace'te şurası değişkenlerin atandığı değer olarak da hemen karşımıza çıkıyor. Buradan hangi değişkenleri atadığınızı görebiliyorsunuz. Atıyorum y'yi iki alalım. Eşittir'e bastığımız zaman şu an x eşittir üç ve y eşittir iki değerlerinin sağ tarafta workspace'te değişken olarak atandığını görmekteyim. Artık burada x ve y'ler belli olduğu için şu sağ tarafta bunları istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani nasıl kullanabilirsiniz? Mesela x artı y deyip sonucu görebilirsiniz beş şeklinde. Daha sonrasında ise x çarpı y diyebilirsiniz. X çarpı y'yi görebilirsiniz. Sonrasında ise x bölü iki diyelim. Daha doğrusu x bölü y diyelim. İşte bu şekilde üç bölü ikiden bir buçuk geldiğini görebiliyorsunuz. En temel kısımlardan bir tanesi budur.
İlerleyen zamanlarda bu bölme işlemi ve çarpma işlemini belki e, nokta koymak zorunda kalacağız. Noktayı ne zaman koyarız vesaire. Bunlar şu an için e, bizi ilgilendirmiyor. Temel e, ilk giriş videomuzda bunlara e, de, değinmeyeceğim. Daha sonra de, değinmeye çalışacağım. E, şimdi mesela başka ne gösterebilirim size? E, burada birçok değişkene atayabilirsiniz. Mesela z eşittir deyip yeni bir değişken atayacağınız zaman x artı y olsun dediğiniz zaman artık yeni bir z değişkeni elde edersiniz. Ee, ama herhangi bir denklem yazarken MATLAB'da en önemli şeylerden bir tanesi, atıyorum mesela t eşittir z artı f dedim diyelim. Şu an t'yi bulamazsınız arkadaşlar. Çünkü t'yi bulamamızın en temel nedeni MATLAB'da mutlaka eşitliğin sağındakilerin her zaman bir sayıya eşit olması gerekiyor. Mesela şu an burada f tanımlı olmadığı için hata alacağız. Diyecek ki f tanımlı bir fonksiyon değil diyecek. İşte bakın undefined function or variable f diyor. Yani bu fonksiyon daha önce veya değişkenini tanımlamamışsın diyor. Ama ben mesela aynı denklemi burada f eşittir'e bir dört değerini atarsam, daha sonrasında ise daha önce yazmış olduğunuz bir denklemi çağırmak için e, klavyenizdeki yukarı aşağı oklardan yukarıya bastığım, bakın yukarıya bastıktan sonra daha önce giriş yaptığım tüm değerleri gösteriyor bana. Ben biraz önce bulamadığım o t'yi tekrar alıyorum buraya. Bakın bu kez değeri veriyor bana. Çünkü ben biraz önce z'nin şurada bakın beş olduğunu ve biraz önce de f'ye burada dört değerini atadığım için otomatikman z artı f'ye dokuz değerini bana bu şekilde veriyor. Yani burada e, birçok formülü veya değişken atama işlemlerinizi yapıp herhangi bir bölme işlemi, mesela herhangi bir şöyle bir sayı vardı, bunu o an bölmeniz gerekiyordu. Normal klasik hesap makinesi olarak da bunu kullanabilirsiniz. Bunu buna böldük ve böyle bir sonuç bulduk. Peki hazır çıkmışken böyle bir sonuç, bu ne manaya geliyor? Ondan bahsedelim. Burada arkadaşlar E demek on üzeri demek. Onu da şöyle gösterelim size. Bu bölgede eğer ki MATLAB'da bir şey üç E dokuz diyorsa mesela bu şu manaya geliyor. E gördüğünüz yere E'den önceki şu arada bir çarpma işlemi vardır. E yerine on yazıyorsunuz. E'nin yanındakini de onun üzerine yazıyorsunuz. Yani bu üç çarpı on üzeri dokuz manasına geliyor. Peki burada bizim bulduğumuz sonuç neydi? bir nokta yirmi dört çarpı e, altmış yediyi yazmayalım. bir nokta yirmi dört E sıfır dört diyor mesela. Onu bahsedelim hemen hazır yeri gelmişken. bir nokta, hadi onu da yazayım. Kafanız karışmasın. E ne yazmış arkadaşlar orada? E sıfır dört diyor. Artı sıfır dört demesi üzerine artı bir, artı dört alacak demek. Bunun aslında eşiti şu demek. bir nokta yirmi dört altmış yedi çarpı, şu araya çarpı işlemi geliyor ve E gördüğüm yere on yazıyorum ve bunun E'nin sağındaki değeri ise artı sıfır dördü yazıyorum. Yani bir nokta yirmi dört çarpı on üzeri dörde eşitmiş bu sonuç mesela.
Şimdi arkadaşlar bu giriş videosu için de e, yeterli olarak düşünüyorum bunları. İlerleyen zamanlarda e, daha farklı şeyler yapacağız ve ayrıca e, bu yeni iki bin on altı ile birlikte ben şu an iki bin on altı alfayı kullanıyorum. Bu aklınızda olsun bu arada, kuracağınız zaman bir e, MATLAB e, sürümünü burada A yazmasına dikkat edin. Çünkü alfa son sürüm demek. B yazarsa beta. Her zaman biliyorsunuz beta demek e, tanıtımdır. Yani ilk çıkan şeydir. Ama siz beta'yı değil alfayı alın. Normalde alfa beta diye konuşuruz. Sanki alfa ilk çıkan, beta son çıkan gibi düşünürsünüz ama tam tersi, beta bilir, biliyorsunuz ki her zaman tanıtım amaçlıdır. Beta ilk çıkan sürümdür. A asıl sürümdür. E, burada birçok e, uygulamamız var. İşte iki bin on altı ile birlikte oldukça e, rahatlıkla kullanabileceğiniz birçok arayüz geliyor. Bu arayüzleri rahat bir şekilde sadece değişkenleri içerisine değiştirerek istediğiniz birçok işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunların çoğunu ben de bilmiyorum ama ihtiyaç duyacağım zaman MATLAB'a hemen yazarım help'ine ve ihtiyacım olan şeyi bir şekilde bulabileceğime de inanıyorum. Yani MATLAB aslında böyle kullanılır. İhtiyaç duyduğunuz şeyi bir şekilde help'inden veya buradaki aplikasyonlardan, uygulamalardan bularak e, işlemimizi gerçekleştiriyoruz. E, dediğim gibi iki bin on altı özellikle bu e, yeni birçok e, arayüzü, yeni simülasyon hazır grafiksel tasarımları bize sunuyor. E, o yüzden iki bin on altıyı açıkçası tavsiye ederim. MATLAB nasıl kuruluru anlatamıyorum. E, çünkü e, sonuçta burada bir telif olayları vesaire olabileceği için bu buradan direktman e, kurulmuş halinden anlatmaya çalıştım e, durumu. E, dolayısıyla şimdilik giriş için daha fazla uzatmayın. Bunlar yeterli arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda nasıl grafik çizdirilir, script dediğimiz bu dosyada asıl nasıl kullan-, kullanırız ki her zaman için ben burada artık bundan sonra yapmaya çalışacağım. Çünkü script, e, daha derli toplu oluyor. İstediğiniz değişikliği üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada mesela bir değişikliği yapmak için bakın çağırmam falan gerekiyor. E, yapacağım değişiklikleri aklımda burada tutmam oldukça zor ya da sürekli buradan değişkenleri takip etmek zorundayım hangi değeri aldı diye. Dolayısıyla bir sonraki videodan itibaren script üzerinde ve gerekli olan belirli, e, belirli kodlarla, mesela bir tanesini hazır burada yazmışken gösterelim. Y eşittir iki iken ekranı temizlemek istiyorsanız C L C diyorsunuz ve şu sağ taraftaki değişkenlerin hepsini, e, temizlemek istiyorsanız clear all yazarak, e, artık herhangi bir değişkenim ortada kalmaz. Yeniden atamak zorundayım X'i ve Y'yi vesaireyi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka yeni bir MATLAB videosuyla karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.